Merhaba çocuklar, ben Serpil Korkmaz, biyoloji öğretmeniyim. Dünya çapında görülen bir pandemi vakası nedeniyle hepimiz evlerimizdeyiz şu günlerde. Sıkılıyoruz. Bir takım oyun etkinlikleri yapabiliriz, başka etkinlikler yapabiliriz ama biz alternatif olarak bilimsel çalışmalar, basit deneyler yapalım diye düşündük. Kısaca ben size bu deneylerin yapılışını açıklayacağım. Evlerinizde sizler de mutfaklarınızda rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerle bu deneyleri tasarlayabilirsiniz. İlk deneyimiz kaçışan mikroplar deneyi. Güncel konuyla bağlantılı olsun diye bu deneyi tercih etmiştik. Bu deneyde kullandığımız malzemeler süt, karabiber ve bulaşık deterjanı ve bir çubuk. Şimdi ilk olarak sütü tabağın içine döküyoruz. Üzerine karabiber serpiyoruz. Karabiber burada simülasyon sırasında grip virüsünü veya hastalık mikroplarını temsil etmektedir. Bunu biz kendi elimizi çıplakken dokundurduğumuz zaman herhangi bir tepkime olmamakta. Çubukla keza denediğimiz zaman herhangi bir değişiklik olmamaktadır. Ama bulaşık deterjanına batırdığımız zaman mikropların kaçıştığını, burada karabiber taneleri kaçışıyor. Ama elimizde de bu durumda ne olur? Virüslerin kaçıştığını görebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki olayın sebebi nedir? Bilimsel olarak açıklayacak olursak, bulaşık deterjanı yüzey gerilimini azaltıp karabiber tanelerini kenarlara doğru kaçıştırdı. Şimdi bu deneyin sonucunda şunu çıkarımda bulunabiliriz. Virüsler yüzeylerde değişik sürelerde ortalama olarak 2 saat ila 1 hafta kadar süren bir süreçte kalmaktadır. Mesela kağıtta 2 saat, giysilerimizde 2 saat, plastik yüzeylerde ise 2 haftaya varan bir süreçte kalabilmektedir. En tehlikelisi de bana göre maskelerimizin, kullandığımız tıbbi maskelerin üzerinde 7 gün kadar kalabilmektedir dış yüzeyinde. Bu bana göre korkutucu bir durum. Bundan korunmanın ilk koşulu ellerimizi sabunla yıkamak. Çünkü virüslerin hücre çeperleri yağ tabiatlıdır. Sabunla yıkadığımız takdirde bu şekilde mikroplarla korunmuş oluruz. Evet çocuklar, ikinci deneyimize geçiyoruz. İkinci deneyimizde kırmızı lahanadan yaptığımız belirteçle maddelerin asit mi baz mı olduğunu anlamaya yönelik bir çalışma. Şimdi bunun için ilk yapacağımız çalışma şu. Kırmızı lahanayı doğruyoruz, ince ince, küçük küçük doğruyoruz. Daha sonra bunu doğradığımız lahanaları bir kabın içine koyup kaynatıyoruz. Ocakta annemizin yardımıyla, desteğiyle bunu kaynatıyoruz. Bu kaynadıktan sonra süzgeç yardımıyla lahanalarını süzüp sıvı kısmını elde ediyoruz.
Şu şekilde. Evet. Şimdi bu süzdüğümüz sıvıyı şu şekilde bir kapta muhafaza edebiliriz. Şimdi bu elde ettiğimiz sıvının özelliği şudur. Bu bir belirteçtir, ayıraçtır. Malzemelerin üzerine, sıvı malzemelerin üzerine damlattığımız zaman bir takım renk değişiklikleri olacak. Eğer maddemiz asit kökenli bir madde ise kırmızı ve tonları renklerinde. Eğer bazik bir madde ise de mavi ve tonlarında olacaktır. Eğer malzememiz asit ya da baz değil, nötr bir malzeme ise de kendi rengini muhafaza edip hiçbir değişiklik olmayacaktır. Şimdi bir takım evimizde bulunan sıvı malzemelerden örnekler aldık. Kapların içine koyduk. Siz de evlerinizde bunu yaparken bardakların içine koyup denemelerinizi yapabilirsiniz. Hazırladığımız, soğuttuğumuz, oda sıcaklığına getirdiğimiz lahana suyunu bir bardağın içine koyabiliriz. Daha sonra damlalık yardımıyla evlerimizde böyle ilaçlardan çıkan damlalıkları kullanabiliriz. Yoksa da çay kaşığıyla da bu sıvıyı alıp enjekte edebiliriz. Şimdi merakla bakıyoruz, acaba renklerinde nasıl bir değişiklik olacak? Birinci malzememiz fırın temizleyicisinin sıvı haline getirilmiş hali. Damlattık belirtecimizi. Rengindeki değişikliği görüyor muyuz? Yeşilimsi bir renk oluştu. Biraz daha ekleyelim. Damlattığımız yerde yoğun bir şekilde yeşillik olup aşağıya doğru bu daha sonra yayılıp homojen bir hale gelmektedir. Fırın temizleyicimiz bakın yeşil renge dönüştüğü için madde kökeni olarak ne diye nitelendirebiliriz? Bu bir baz maddedir. Daha sonra başka bir malzeme bakıyoruz. Evlerimizde bunu pastalarda, yemeklerde kullandığımız, artık bir de temizleyici olarak, dezenfektan olarak kullandığımız karbonat. Bunu da sıvının içinde çözdük. Yine lahana suyumuzdan üzerine damlattığımız zaman renk değişimini görebiliyor muyuz? Sıvının geldiği yerlerde yeşilimsi renk dağılımı daha koyu renkte oluyor. Bu pH derecesinin daha kuvvetli bir baz olduğunun göstergesidir. Yavaş yavaş kabın altına doğru bu renklenmenin indiğini görüyoruz. Şu şekilde madde yoğunluğuna bağlı olarak aşağıda çözülmemiş bir miktar karbonat olduğu için daha yoğundur. Buraya maddenin belirtecin inmesi daha geç olduğundan ötürü renk değişimi daha geç oldu, daha uzun sürdü. Damlatmaya devam ediyorum. Şimdi bu iki maddede Baz, ancak renk tonları farklı. Bu bunların pH derecelerinin farklılığını göstermektedir. pH derecesi ne demektir? Bunu da bilmiyorsanız tarif edelim. pH bir maddedeki hidrojen konsantrasyonudur. Yani asitlik bazlık derecesinin bir göstergesidir. Şimdi sırada hazırladığımız malzeme nedir? Limon suyu. Limon suyunu üzerine belirtecimizden, lahana suyumuzdan damlatıyoruz. Bakın ilk damlalar kırmızımsı renkte. Çalkalıyoruz. Renk değişikliği yayılıyor. Bu maddemizin özelliği nedir? Asit. Asit tabiatta bir maddedir limon. Bu şekilde koyduk. Şimdi bir başka malzememiz evlerimizde olan domates suyu. Bu evdeki domates sosundan hazırlanmış bir sıvıdır. Üzerine maddemizden koyuyoruz. Kendisi de yoğun kırmızı olduğu için renk değişimi çok fazla belirgin değil. Kırmızı tonlarında domates de hafif asidik karakterde bir maddedir arkadaşlar. Şimdi bir başka malzememize bakıyoruz. Bu da bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanının üzerine lahana suyundan damlattığımız zaman çok yoğun, bunu sulandırmamız biraz az olmuş. Üstünde yeşil tabakanın oluştuğunu görüyoruz. Bu da bulaşık deterjanının bir baz olduğunu gösterir arkadaşlar. Şu şekilde yayıyoruz. Bulut şeklinde yeşil dalgaların olduğunu gördük. Başka bir malzememiz sirke. Sirkenin evimizdeki işlevi nedir? Biraz da buna da değinelim. Sirke iyi bir dezenfektandır. Yemeklerde kullanılır, turşu yapımında kullanılır ama en önemli özelliği de şu günlerde iyi bir dezenfektan olmasıdır. Evimizde mesela mutfak gereçlerinin, tezgahların dezenfeksiyonu, bulaşık süngerinin dezenfeksiyonunda kullanılabilir. Böyle bir özelliği var. Bakalım. Damlattık. Pembemsi, kırmızımsı tonda renk değişimini çok net bir şekilde görüyoruz, öyle değil mi? Bu da sirkenin asidik karakterde olduğunu gösterir. Sirkeyi bir de şu anlamda kullanabiliriz arkadaşlar. Evde temizlik sırasında çamaşır suyu kullanıyoruz. Çamaşır suyu güçlü bir bazik maddedir. Annelerinizin elleri çok keskin bir şekilde çamaşır suyu kokar. Bu kokunun giderilip nötrleştirilmesinde sirkeden yararlanabiliriz. Peşinden sürdüğümüzde çamaşır suyunun kokusu kalmaz. Böyle bir nötrleşme tepkimesi olur. Kullanmadığımız bir malzeme kaldı. Yüzey temizleyicisi. Buna da damlatıyoruz. Yüzey temizleyicisi normalde temizleyiciler bazik karakterdedir ama burada kırmızı tonun çok yoğun olduğunu görüyoruz. Demek ki bu malzememiz de güçlü asidik karakterde bir malzemeymiş. Şimdi Sevgili çocuklar, buradan yola çıkarak elde ettiğimiz malzemelerin asitlik, bazlık derecelerine baktığımızda şöyle bir yorum yapabiliriz. Genellikle temizleyici malzemeler, sabunlar, bunların pH'ları bazik değerdedir. Yeşil ve mavi tonlarında çıktı. Organik asitler, yani meyvelerdeki, sebzelerdeki sular asidik karakterdedir. Bunlarda da kırmızı tonu gördük. Buradaki lahana suyumuz, kırmızı lahananın suyu bir belirteçti. Asidik ve bazik maddeleri ayırmakta kullanıldı. Siz de evinizde merak ettiğiniz sıvıların pH derecelerini ölçmekte bunu kullanabilirsiniz. Evet, merhaba çocuklar. Deneyimizin ardından yine asit ve bazla alakalı deneylerimiz olacak birbirine bağlı şekilde. Birincisi köpüren canavar deneyi. Burada evinizde böyle mesela bu bir gazoz şişesiydi. Bunu kesip bir canavar, bir ejderha gibi şekil verip bir model tasarlayabiliriz. Birinci şeyimiz, malzememiz bu. Bir diğeri evimizde kullandığımız bulaşık deterjanımız, karbonat ve sirkemiz. Burada olmasını öngördüğümüz olay şu şekilde. Bir asit olan sirke ile baz olan karbonat tepkimeye girecek ve köpürme meydana gelecek. Bu reaksiyon bir volkanik bir reaksiyona benziyor. Eğlenceli bir durum ortaya çıkabilir köpükler çıkacağı için. Şimdi burada bu şişenin içine bir miktar gıda boyasından ekliyoruz. İstediğiniz rengi tercih edebilirsiniz. Ben burada kırmızı olan gıda boyasını kullandım. Gıda boyasını içine koyup damlatıp üzerine sirke dökeceğim. Evet, sirkemizi döktük, boşalttık. İçine bulaşık deterjanı damlatıyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar bulaşık deterjanı sıkıyorum içine. Bunu biraz çalkalamak suretiyle karıştırıyorum. Bakın şu anda kırmızı renkli bir sıvı var zeminde. Biraz köpürdü. İçinde şu anda ne var? Sirke, gıda boyası ve bulaşık deterjanı var. Karıştırıyoruz. İyice birbirine özümsemesini sağladıktan sonra karbonat atacağız. Bir uyarıda bulunayım. Bu canavarımızın tabanına bir tepsi, bir kap koymalıyız ki köpürdüğü zaman evimiz, tezgahımız kirlenmesin diye. Bir peçetenin içine karbonatı koymuştum. Karbonatımızı içine yavaşça bırakıyoruz ve reaksiyonu izliyoruz.
Bu şekilde canavarımız köpürüyor bir volkan gibi adeta. Evet, burada sirke karbonat tepkimeye girdi. Bir nötrleşme reaksiyonudur. Bunun sonucunda bu şekilde bir volkanik faaliyet şeklinde bir durum ortaya çıktı. Herhangi bir şekilde başka bir karıştırma falan olmadan köpürüyor. Burada reaksiyonda çıkan gazın adı karbondioksittir arkadaşlar. Sirke ve karbonatın tepkimesinden çıkan karbondioksit gazı bu şekilde bir şişmeye, köpürmeye yol açtı. Oldukça bakın renkli, hoş bir görüntü ortaya çıktı. Evet çocuklar, canavar deneyimizin ardından bunun bir devam niteliğinde bir deney daha yapıyoruz. Önceki deneyimizde çıkan karbondioksit sayesinde köpürme olmuştu. Burada ise reaksiyon sonucunda çıkan karbondioksitin balonları şişireceğini öngörüyoruz. Bir nevi bir sihirli bir etken gibi ortaya çıkacak. Bu deneyimizde ne yapıyoruz? Ben deney tüplerini kullandım. Belli bir yüksekliğe kadar sirke kullandım. Üzüm sirkesi koydum. Sizler bunu çay bardağıyla yapabilirsiniz. Sonra sirkelerin üzerine değişik renklerde gıda boyaları ekleyeceğiz. Bu sirkeleri şu deney tüplerine ben aktarıyorum. Diplerine öncelikli olarak gıda boyası ekliyorum. Üzerine sirkeyi ekliyorum. Kırmızı ve yeşil gıda boyasını koyduktan sonra şunun içinden alalım. Koyduk. Ve bunun da sirkesini ekliyorum. Şuradan yenisini alalım. Boya geldikçe, sirkeyle karıştıkça renk değişimi de oldu. Koyu bir yeşil renk ortaya çıktı. Bir tane daha hazırlayalım. Evet, sirkemizi aldık. Yine gıda boyasından alalım. Böyle bakın renk değişimini görelim. Gıda boyası ile sirkenin karışımı şu şekilde. Şunlar. Bir tane daha hazırlayalım. Sirkeyi döktük.
Üzerine diğer renkten gıda boyasını ekledik. Bakalım karışımına aynı zamanda. Evet, gıda boyasıyla sirkenin karışımı bu şekilde koyduk. Şimdi üzerlerine balonlarımızı yerleştireceğiz. Balonlarımızın içine karbonat döküyoruz bir miktar reaksiyon olması için. Hazırlıyoruz şöyle. Evet, balonlarımız hazır. Şimdi reaksiyona bakalım nasıl olacak. Balonun içinde karbonat var. Neden bunu böyle yaptık? Çünkü karbonatı koyduğumuz anda birdenbire bir reaksiyon olacaktı ve bu şişmesini gözlemleyemeyecektik. Ondan ötürü karbonatı bu şekilde balonun içine koyup bardağınızın üzerine ya da şişenin üzerine geçireceksiniz. Bunu buraya taktığınız anda karbonat düştü. Bakın, reaksiyon başladı. Görüyor muyuz? Karbondioksit gazı karbonatın gelmesiyle birlikte çıktı ve balonun şişmesini gözlemliyoruz. Bunu şişiren gaz neydi? Karbondioksit gazı. Reaksiyon devam ediyor. Şimdi sırada kırmızı var. Kırmızı renkli sıvımızın üzerine karbonatlı balonumuzu takıyoruz. Evet, sihir başlasın. Karbonat dökülüyor. Bunda biraz az gelmiş sanırım. Şu daha çok doldurduğumuzu yerleştirelim. Evet. Karbonat geldi. Reaksiyon başladı. Evet, köpürdü. Balonun şişmesini gözlemliyoruz. Evet. Bunu da yoklayalım. Karbonatı yeteri kadar var mı? Bu kez mavi olanı üzerine karbonatlı balonumuzu takacağız. Evet, hazır mıyız? Karbonat geldi. Reaksiyon başladı. Ve yine balonumuz şişmeye başladı.
Bu şekilde. Dediğim gibi bunu evimizde biz pet şişelerle deneyebiliriz, yapabiliriz. Çıkan karbondioksitin fazlalığından ötürü balonun içine de bunun köpük haline geldiğini görüyoruz. Reaksiyon hala devam ediyor. Şimdi bunda neden az olmuş olabilir? Karbonatını biraz az eklediğimiz zaman reaksiyon daha yavaş gerçekleşmiş olabilir. İçinde gaz çıkışları görülüyor. İşte bu siz de deney yaptığınızda göreceksiniz. Çıkan kabarcıkların sebebi karbondioksit gazının çıkışıdır. Sirke ve karbonat. Bu ikisi neydi? Birer asit ve baz maddelerdi. Bunların reaksiyona girmesi nötrleşme tepkimesidir. Çıkan gazın ismi ise karbondioksit gazıydı. Evet sevgili çocuklar, bugünkü kısa süren bu bilim etkinliğinde sizlerle asit baz tepkimelerini, çevremizdeki bu madde gruplarının kimyasallarının nasıl tespit edileceğini ve virüslerle mücadele etmek için ellerimizi sık sık sabunla yıkamamız gerektiğini öğrenmişizdir umarım. Sizler de evlerinizde benzer şekilde bu deneyleri tasarlayabilirsiniz ve eğlenceli hem de verimli bir vakit geçirmiş olursunuz. Bu geçirdiğimiz kötü günlerde bu hastalığın zararlı etkinlerinden korunmak ve çevremizdekileri korumak adına evde kalıyoruz, bilimle kalıyoruz.